Kızım kaybolmadı. Bilerek evi terk etti o. Bulunmak istemeyen birini nasıl bulacağız? Kızım evi senin yüzünden terk etti. Ayan senin yüzünden terk etti.
Ne sanıyorsun? Hümeyra'yı sadece sen mi merak ediyorsun? Ayan gece gündüz onu arıyor. Yarasına neden tuz basıyorsun? Ne sanıyorsun? Hümeyra'yı sadece sen mi merak ediyorsun?
Yaralı olan da, acı çeken de benim. Kızım yerine torunun kaybolsaydı şu an çektiklerimi anlardın benim. Duydun mu? Kızımın yokluğu beni etkilememiş gibi konuşuyorsun. Sanki o otobüse ben göndermişim de kaçırtmışım. Ayan'ın Hümeyra ile nişanlanmasını hiç istemedin sen, değil mi? Kızım gitti işte. Kem gözlerini hep kızıma diktin sen.
Burada neler oluyor ha? Bu ne demek? Ne diyorsun sen? Benim suçlu olduğumu düşünüyorsan beni cezalandır. Hepimiz bir sürü şeyle uğraşıyoruz zaten. Allah aşkına yükümüzü arttırma artık.
Hırsız kendi mahallesini soymaz derler. Ama sen hırsızdan da betersin. Sen her şeyi yaparsın. Düşündüğüm şeyden bahsediyorsun. Söylesene. Doğru mu düşünüyorum? Hadi söyle Raziye.
Ne demek istiyorsun? Ne, ne demek istiyorsun sen? Ha? A- aklını mı kaçırdın? Aklını mı kaçırdın?
Hümeyra'nın aniden kaybolmasının ardında kesinlikle bir gizem var. Bunu öğrenmem gerekiyor. Öğrenmem gerekiyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu yetimhane ancak sizin gibi gönlü bol insanların sayesinde halka hizmet ediyor. Yeni bina nereye yapılacak size göstereyim. Benimle gelin.
Gelin lütfen. Gelin efendim. Efendim, buraya bir kütüphane inşa etmeyi planlıyoruz.
Ha?
Burada da sınıflar olacak.
Peki.
Ee, izninizle Sıddık Bey, hemen geleceğim.
Kızınızla ilgili bir gelişme var mı?
Hayır Refik Bey. Bir gelişme yok. Bazen arkamı döndüğümde önümde durduğunu hissediyorum. Onu bir an önce bulabilmek için Allah'a dua ediyorum. Senin neyin var? Önüne bakmıyor musun? Yetimlerin terbiyeli olmayı öğrenemediği doğru. Nasıl hala gülersin bana? Dur! Sana şimdi bir ders vereceğim.
E, e, ne oldu Sıddık Bey?
Bu ne saçmalık böyle? Ben buraya saygısızlık görmek için mi bu kadar para veriyorum?
Çocuklar yanlış bir şey mi yaptı?
Çocukları bırak. Önce büyüklere öğret. Bu saygısız kız bana ne yaptı biliyor musun?
E, ne yaptın kızım?
Sıddıki Bey çocuğa kötü davranış için ceza verecekti. Ama kız onu engelledi.
Sanki yanlış bir şey yapacaktım.
Haklısınız efendim.
İyilik yapanlara erdemli insan denir. Yaptıklarımızı yargılamak yalnız Allah'a mahsustur. Allah'tan başka kimsenin birine ceza verme hakkı yoktur. Gidelim.
Bekle. Kitabı benden iyi bildiğini mi düşünüyorsun yoksa?
Hepimiz hayat boyunca öğrenmeye çalışırız. Her şeyi sadece Allah bilir.
Burada nasıl insanlar tutuyorsunuz böyle ha? Ne giydiğini görmediniz mi?
Aslında ben... E,
Keşke onun gibi delileri alıp burayı sığınağa çevirdiğinizi önceden bilseydim. Zamanımı, paramı burası için ısraf etmezdim.
Hadi acele et. Teyzen kesin güzel bir biryani yapmıştır.
Tamam, hadi bin.
Her şeyi silip süpüreceğim.
Anne, hemen döneceğim ben. Ne yapıyorsun burada sen?
Sen söyle. Mesajlarıma, aramalarıma cevap vermiyorsun. Söyle. Başka ne yapayım? Ne yapabilirdim ki?
Bunu al ve bir daha asla geri dönme, tamam mı?
Ama İmran, senden daha fazla istemiştim. Bu ne?
Senin masraflarına daha ne kadar dayanacağım? Her gün daha açgözlü oluyorsun.
Şükret, sadece kasadan para istedim, anahtarını değil. Anahtarını istemiyorum. Hatta artık benle evlenmeni de istemiyorum.
Zengin biriyle evlenmek için beni bıraktın. Ne oldu peki? Bulamadın mı? Zengin birini bulamadın mı? Neden ikide bir gelip benden para istiyorsun?
Önünde muhtaç duruma düşmemem lazım. Ama bugün yarın benimle evlenecek. Buna kesinlikle eminim. Çünkü sonuçta bu bebek senin, değil mi?
O yüzden evlenene kadar senin sorumluluğundayım.
Sessiz konuş. Bu bebekle benim alakam yok, tamam mı?
Tamam işte. Sen benim dediğimi yap, gerisine karışma. Bu bebek kendiliğinden başkasının olacak.
İmran, neredesin? Teyzen de aradı. Hadi acele et. Hadi çabuk ol.
Aman Allah'ım, endişeden öleceğim. Benim güzel kızım nerede bilmiyorum.
Teyzem...
Hümeyra'ya Raniganj'a otobüste git demiştim.
Teyze, senin dediğin gibi kızını kaçırıp güvenli bir yere koymak için bütün hazırlıkları yaptım ben. Adamlarım otobüsü takip etti ama otobüs gelmedi. Ben ne yapabilirim?
Otobüsün kaza yapacağını nereden bileyim? Ama Billorani, benim anlamadığım şey... Hümeyra otobüste değildi. Kazadan sonra her yeri araştırdık ama en ufak, en ufak bir ize bile rastlamadık. O otobüsteyse neden bulamadık bir türlü anlamıyorum.
Teyze, başka yere gitmiş olması mümkün. Ama gerçekten başka bir yere gittiyse onu bulmak imkansız.
Allah bilir ancak. Sıkıntımız büyük, perişan olduk. Zoya'nın ölümünü beklerken bizim başımıza gelene bir bak. Bir dakika. Rahatsız gibisin. Nereden geliyorsun?
Lal Çok'ta yetimhaneyi ziyaret ettim. Densiz bir kız sinirlerimi bozdu.
Bir kız mı? Kimmiş o?
Tam olarak göremedim ama terbiyesizin biriydi. Okulda kotla dolaşıyordu. Ben kurul toplantısına gidiyorum.
Alo?
<laughs> Evet teyze. Evde bir problem mi var yoksa?
Evet Billorani. Hümeyra kaybolduğundan beri babası onu sürekli arıyor. O kadar özlüyor ki kendini tamamen işine verdi. Ne diyebilirim ki? Hümeyra'yı Kızımı Ayan'a bir ders vermek için Raniganj'a gönderdim. Bu gerçeği herkese söylersem, bunun da Ayan'a ders vermek için olduğunu ve Hümeyra'nın evi Ayan yüzünden terk etmediğini anlarlar ve mahvolurum. Tamam, bir gelişme olursa seni arayacağım.
Tamam teyze. Tabii. Güle güle.
Yani planın buydu. Hümeyra'yı bir yere gönderip Ayan'ı suçlayacaktın ki bütün hayatını olanlardan kendini sorumlu tutarak geçirsin. Sen de böylece planlarına devam edebilirsin. Ne kadar, ne kadar endişeli farkında mısın? Kaç gecedir gözüne uyku girmiyor. Hiç kimseyle de konuşmuyor ve bu senin suçun Raziye. Sen hamleni yaptın. Şimdi sıra bende. Raziye, sen olanlardan ders almayacaksın. Ama ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bırak beni. Sana bırak beni dedim.
Vay canına. Sadece, sadece birkaç gün daha. Sonra seni gizlice görmeme gerek kalmayacak.
Bazı sorunlar kolay çözülmez elbette. Gitti ama arkasında hatıralarını bıraktı. Fiziksel olarak burada olmasa da... Ah, aslında hep burada, Allah korusun ya geri gelirse?
Lal Çok'ta yetimhaneyi ziyaret ettim. Densiz bir kız sinirlerimi bozdu. Okulda kotla dolaşıyordu.
Yetimhanede kotlu bir kız mı? Allah'ım! O kız Zoya mı?
Konuşursam çok konuştu diyeceksin. İhtiyar kadın, kötü biriyim. Ama sırlarımı açığa çıkarmak için seni canlı bırakamam.
Sırların ifşa olacak. Sana kadın denmesini hak etmiyorsun. Kızını kötü emellerine alet eden bir kadın, kadın denmeyi hak etmez. Anlıyor musun? Anlıyor musun beni? Anlıyor musun?
Allah'a yemin olsun bugün kaçamazsın. Bugün canını bağışlamayacağım.
Suçlarını ifşa etmeden ölmeyeceğim. Benden uzak dur. Çekil.
Öyle mi? Ama evde kimse yok. Bu sırrı kime söyleyeceksin? Duvarlarla mı konuşacaksın?
Herkesi arayıp derhal buraya gelmelerini söyleyeceğim. Hemen arayacağım.
Başımı çok ağrıttın ihtiyar. Senin yüzünden o delilerle yaşamak zorunda kaldım. Elektroşok yemek zorunda kaldım, biliyor musun ha? Nasıl hissettirdiğini biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Bugün hepsinin intikamını alacağım. Elimden kurtulamayacaksın.
İstediğini yap. Bana hiç zarar veremezsin. Veremezsin. Herkese suçlarının sırlarını söyleyeceğim. Herkese söyleyeceğim.
Öyle mi? Sana zarar veremeyeceğini mi sanıyorsun? Zarar veremez miyim? İhtiyar kadın. İhtiyar. Hey! İhtiyar kadın! Hey! İhtiyar! Aha! Allah'ım! Ö- öldü mü yoksa? Evde kimse yok. İhtiyarı dışarıdaki avluya gömeceğim. Kimsenin ruhu duymayacak. Herkese yengemin bir yere gittiğini ve dönmediğini söyleyeceğim. Aman Allah, bu ihtiyar kadın yaşıyor. Şimdi kaçarsa herkese her şeyi anlatacak. Bence, bence felç olmuş.
Bakar mısın? Yarın konuklarımız gelecek. Hazırlıklar ona göre yapılsın. Alo. Evet, sizi dinliyorum. Buyurun.
Aman Allah'ım. Yarın eve bir sürü kişi gelecek. O zaman ben ne yapacağım? Yengemden mutlaka kurtulmam gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.